Bir gün birinin sıkıntısı bitiyor, öbür gün öbürünün sıkıntısı başlıyor. Bir gün biri kayboluyor, öbür gün öbürü kayboluyor. Ya ben nasıl başa çıkacağım bunlarla anlamadım ki. Lan sinsi. Oğlum sen ne olacak lan böyle? Bak saçın sakalın birbirine girmiş, bembeyaz olmuşsun. Her gün her gün kahveye gidiyorsun. Oğlum bir çık dışarı. Olmadı bir işe gir lan. Şu memlekete bir faydan olsun lan.
Yürü git işine.
Lan bir dinleyin lan beni, bir dinleyin de. Vay, geldik benim ofise. Hadi bakalım mesai başlasın. Hadi bakalım çıkart benim beleşi.
Sana da günaydın Fikri abi.
Bana gün aymadı oğlum daha. O birayı içmeden de gün aymayacak. Hadi çıkart. Şunlara bak ya.
Fikri abi.
He.
Bak senin bu beleş bira olayına bugün artık bir nokta koyuyoruz, haberin olsun abiciğim. Bundan sonra param varsa bira içersin.
Tufan. Senin yine kaşıntını tutmuş ama ben onu hallederim. Millet! Bu Tufan var ya bu Tufan.
Tamam abicim, tamam. Sabah Samet'i gördüm, muhtar Samet'i, seni sordu.
Lan ben ne yedim ha?
Vallahi ya, az önce gelirken gördüm.
Allah mı? Benimle ne alakası olur ki onun ya?
Ne bileyim ben. İşte devlet işi miymiş ne öyle bir şey.
Hadi tazele.
Nefes al, nefes.
Başka bir şey dedi mi lan?
Yo. Şş, bana bak. Bu senin maaş işiyle ilgili olmasın ya.
Yok lan maaşıyla ne alakası? Maaş ta nerede? Allah Allah. Oğlum bu yal gibi ya. Şunu soğut. Ben şimdi geliyorum. Bir bakalım bakalım Samet'e.
Buz gibi buz.
Lan steple hadi hadi. Şunu atla, şunu at, onu at. Allah Allah.